Herkese merhaba arkadaşlar. Bütün Dünya kanalımıza hoş geldiniz. Bugün parkta bir gün geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Orada da <laughs> kuzenim var. Gel.
Anıl da merhaba dersin. Anıl da merhaba desin.
Merhaba de.
Arkadaşlar merhaba. Bugün biz park, parktayız.
Evet, başka neler düşünüyorsunuz Anıl? Park güzel mi?
Güzel mi park?
Güzel.
Güzel mi?
Hı hı.
Pa- bir dakika ya, bir dakika konuşma yapıyor Betül şu anda.
Hadi gel kaydıraktan kayalım. <laughs> Yok yok.
Betül'cüğüm şey e, Anıl konuşmanı yapar mısın oğlum? Yap.
Arkadaşlar merhaba.
Evet.
Bugün biz park, parktayız.
Evet. Bir, kanalımıza abone olmayı unutmayın de.
Bugün kan kadar unutmayın. Videoda beğenmeyi unutmayın.
Abone olun, like atın de.
Onu aman onunla kaçın.
Heh, Betül ablamla geldik de.
Bütün ablamla geldik de
Hadi artık şey.
Hadi şimdi oynamaya başlayalım de.
Bu arada gelin köpeği göstereyim size. Gelin.
köpeği göstereyim size.
Evet, Anıl şimdi köpeği anlatacak. Anlat bakalım Anıl köpeği.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir köpeğimiz var.
Evet.
Köpek aslında.
Akıllı köpekti.
Ne?
Akıllı köpek. Köpeklere, köpeklere iyi bakalım.
Akar köpek. Köpeklere iyi bakalım.
Onlara mama verelim.
Onlara mama verelim.
Sokak hayvanlarına yardım.
Evet, şimdi oyun oynamaya geçelim. Hadi bakalım.
Evet haydi. Hadi.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar ben korkuyorum. Arka kısmım yere değer diye. Aa! Oh, acıdı.
Evet, sırada Anıl geliyor.
Aa, evet.
Hoppa.
Hadi gel Anış. Ben bunun ismi Anıl değil Anış'tır.
Adın ne senin Anıl?
Alır.
An Başka? Anıl? Anıl Ayaz mıydı? Anıl Ayaz Ağgül mü?
Betül! Gel beni tatile bağla.
Tamam geldim.
Sıkı tutun ama düşme. Tamam.
Ado.
Dur. Dur. Hadi ikiniz, or ikiniz oraya binin hadi. Şşş. Betül ikiniz oraya binin hadi.
Tamam. Gel Anış.
Heh. Bana doğru dönün. <laughs> Betül bana doğru dön.
Sana doğru mu döneyim?
Heh. Hadi.
Baba ben düşerim bak.
Sen de arkadan tutun.
Ah!
<laughs>
Ah! Baba bak tepe taklak düşeceğim.
Bugün hava güzel değil mi Betül?
Hava çok güzel. Köpek geziyor baba, köpeği göster. Sokak hayvanlarına yardım da edeceğiz.
Evet, köpek de parka gelmiş.
Kanka horozunu Rolanda'ya geçirebiliyor muyum?
Baba bıraksan otur tam.
Evet, her zamanki atlayış yerime geçiyorum kankam.
Tam yere otur baba.
Hadi şunlara, oralara binseniz hadi.
Tam yere otursana baba bir.
Hı?
Tam yere otur.
Tam yere.
Evet.
Tamam.
Aa, i, a.
Zaten. Her, her gün oynayacağım.
Anam.
Oğlum bir
Arkadaşlar böyle düşüyor. Neyse hadi almış. Başka bir şey yapalım şimdi.
Hadi başka, başka bir şey.
Hadi. Betül.
Baba.
Dur tut beni.
Evet arkadaşlar.
Gel hemen. Gel size.
Evet Anıl, ne, neler söylemek istiyorsun Anıl? Gel Anıl buraya. Anıl, bu parkla ilgili neler söylemek istiyorsun? Gel buraya.
Ee, ben kaç yaşındayım?
Gel gel.
On yaşındayım.
Arkadaşlar geçiyorum.
E tamam.
Senden küçük kalmışsın.
Ben, ben geçiyorum.
Çocukla benim boyum aynı ama.
Amına koyayım. Ben. Ay.
Baba kurtar beni.
Lan dur bak ikiniz sesini.
Ben arkadaşlar. <laughs> Haydi.
He? Neye bakıyor? Ah Anıl düzgündür hadi. Hadi gel. Gel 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 gel.
Hadi gel Anıl.
Hop. Aha.
Düşüyor da.
Gel Anıl, salıncağa gel Anıl.
Şimdi ben daha kaymak istemiyorum.
Ha tamam gel Betül ablanın yanına gel. Gel.
Değil mi?
Gel. Anıl. Gel.
Arkadaşlar bu ne küçük böyle ya.
Gel. Anıl şimdi e, bu Betül abla için ne diyeceğiz? Ne, neler söyleyeceksin sen? Bu park nasıl, güzel mi Anıl?
Şey, ben biliyorum.
He? Hadi biraz konuşmalar yap hadi. Merhaba arkadaşlar de falan.
Merhaba arkadaşlar.
Bak bana bak ama. Hadi buraya bak, kameraya bak.
Baba bak bütün park.
Anıl ya.
Baba bütün parkı turlayacağım.
Anıl kameraya bak hadi. Bir şeyler söyle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz parktayız.
Evet.
Oyun oynuyoruz.
Heh. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Kanalımızı onu onu unutmayın.
Öp, öp onlara öpücük gönder onlara. <laughs>
Baba.
Hı?
Şimdi ben bütün parkı turlayacağım. Tamam turlayıp bitirelim o zaman.
Hayır hayır.
Tamam mı?
Nasıl turlayacağız?
Böyle direkt böyle gezeceğim.
Ya yeter yeter. Yeter. Beş dakika.
Hadi ya. Ne olur hadi.
Hayır gel. Gel Anıl gel. Koş sen de koş. Anıl gel sen de. Buraya buraya önüme geç önüme.
Parkurda anlaştık.
Tamam Betül. Aa, şuraya oturun hadi.
Tamam.
Bay bay yapalım hadi. Anıl sen de geç oraya otur. Ha. Sen de oraya otur. Ha. Tamam. Bakın böyle iyi oluyor mu? Yok. Ha. Tamam böyle iyi oluyor.
Bir dakika.
Hadi. Sen de Betül ablanın yanına geç. Ha orada otur sen de. Tamam. Bana doğru dön.
Allah Allah.
Evet şimdi bay bay yapacaksınız tamam mı arkadaşlar?
Arkadaşlar bugün de parktayız. Bu arada babama güzel kışkırtma yapmıştım. O hala yüz like gelirse bir tane daha gelecek. Çok güzel bir şaka.
Evet.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle.
Güle güle.
Anıl sen de söyle hadi bakalım.
Hadi güle güle.
Bay bay.
Bay bay.
Öpüyorum sizleri de.
Öpürüm size.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.